HATAY'DA KRİPTO PARA üretim makinesi ele geçirildi. Hatay İl Jandarma Komutanlığı'nın KOM ve SİBER Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından kaçakçılık olaylarının önlenmesine yönelik yaptığı çalışma kapsamında Reyhanlı ilçesinden araç ile Adana iline kripto para madenciliğinde kullanılan kripto para üretim makinesinin sevk edileceği bilgisi alınması üzerine çalışma başlatıldı. Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde başlatılan operasyonda Hatay-Adana Otoyolu Erzin ilçe sınırları içerisinde durdurulan araçta yapılan aramada gümrük kaçağı olan ve piyasa değeri 1 milyon lirayı bulan 23 adet kripto para üretim makinesi ile 24 adet güç kaynağı ve 3 adet hashboard ele geçirilmiştir. Kripto para üretimde kullanıldığı belirlenen cihazlara el konulurken yakalanarak gözaltına alınan şüpheliler AA ve KA hakkında ödeme hizmetleri ve elektronik para kuruluşları kanununa aykırılık suçundan adli işlem başlatıldı.